Herkese merhabalar arkadaşlar. Videoma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım çok iyisinizdir ve umarım her şey yolundadır arkadaşlar. Çünkü benim hayatımda bir şeyler hala daha yoluna girmedi. Maalesef ki benim en sonki vlogumu izleyenleriniz biliyor zaten. İnternet hala bağlanmadı. Bağlanmadığı için de gerçekten ve saçma sapan günler geçiriyoruz. Bu şu andaki attığım videoyu da sizlerden gelen yoğun istekler üzerine lavlardan kaçış videosu çekiyorum. Arkadaşlar, çünkü ben ne zaman videoya girsem Zeytin'le Teyze ses yapmaya başlıyor. <laughs> Sonra neden benim dikkatim dağılıyor. Değil mi Teyze? Değil mi Teyze? Ne zaman videoya girip ses yaparsın. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber lavlardan kaçacağız. Umarım başarabiliriz. Yine giriş yaparken başladık. Bakalım ne olacak? Şurada bir ağaç, ağacın üzerine <laughs> ya yüzüyorum. Yok böyle bir şey, yemin ederim. Ağacın üstüne durduk mu? Durduk. Tamam, şu an sıkıntı yok. Şu an sıkıntı yok. Ama tabii ki de o ağaç her zaman öyle kalmayacaktı. Tamam, şu an hala sıkıntı yok. Lütfen. Hayır, hayır, hayır. Tamam, tamam, tamam. Sıkıntı yok. Arkadaşlar lütfen ölmeyelim. Lütfen ölmeyelim. 9 saniye. Bence dayanırız. Gerçekten yaparız. Şuraya falan mı girsem, ne yapsam? Yo, orada... Orası da düştü. Her yer üstüme düşüyor. 1, 0. Oldu mu? Wow. Arkadaşlar iki kişi ölmemişiz sadece. Ben ve bir kişi daha. İkimiz ölmemişiz ve çok sevindim gerçekten bu işe. Ve şu an size bir şey daha söylemek istiyorum. Küçük bir süremiz olduğu için odamı da bilgisayarımın yerini de ayarlamadım. Yani öyle herhangi bir boş bulduğum yere bilgisayar masamı ve bilgisayarımı kurdum. Sırf bu videoyu size çekebilmek için arkadaşlar. Ama daha hiçbir şey hazır değil. Hala da gardırobum falan da yok. Bunun da bilgisini vereyim. Lütfen dua <laughs> etmeye devam edin. Vodafone artık açsın arkadaşlar. Ve hemen yeni el başladı. Hemen başladı. Olabildiğince hızlı olmamız lazım. Ay aşağı düşme. Aşağı düşme. Tamam, yukarı. Yapabiliriz. Gerçekten yapabiliriz. Ben inanıyorum. Kız aşağı düşeceksin. Kız ne yapıyorsun? Allah iyiliğini versin senin. <laughs> Yaren gel Yaren. Ne yapıyorsun? Düşme aşağıya. Evet arkadaşlar, gayet iyi gidiyoruz. Bence bu eli çok kolaylıkla yapacağız. <laughs> Kalp attım. Çok kolaylıkla yapacağız bence. Biz yaptık bile ya. 5, 4, 3, 2, 1 ve 0 arkadaşlar. Evet, 1, 2, 3 kişi kaldık. Ölmeyenler arasında harikaydı. Burası bembeyaz bir yer. Nereye geldik arkadaşlar? <laughs> Yuhuu! Evet, yeni oyunumuz başladı. Yeni haritamız belirlendi. Bakalım. Bakalım şimdi neler olacak. Şu an şuralarda bir yüksek bir yer bulmamız gerekiyor. En yüksek yer. En yüksek yer diye bir şey yok ki. Yüksek yer yok oyunda. Tamam, senin üstüne çıksam orada beklesem, senin kafana çıksam orada bekle. Ya beni niye aşağı ittin? Aşk olsun. Ben yukarıda durabilir miyim? Ne olur. <laughs> Ölmek istemiyorum. Bak hiç ölmedim. Oyuna başladığımdan beri hiç ölmedim. Bunu bozulmasını istemiyorum. Lütfen. <laughs> Gel üstüme çık demiş, kıyamam. Evet, şu an 3. sıradayım. Birilerinin üzeri bak, o da benim üstüme çıkmaya çalışıyor. 5, 4, 3, 2, 1 ve 0. Arkadaşlar küçük YouTuber ölmedi ve 1, 2, 3, 4, 5 bir sürü kişi daha ölmemiş benimle beraber. Evet, şu anda sevinç turlarımızı atıyoruz. Sevinç çığlıkları ve danslarımızı yapıyoruz arkadaşlar. Ölmedik. Yeni elimize son 3, son 2, son 1 ve başladık. Evet, yeni haritamız da belirlendi. Bakalım burada en yüksek yer neresi diye hemen algılamaya çalışıyorum. Şimdi bu binalar var. Bu binaların içine girmemiz lazım veya dışından. Evet, burada. Burada tamam. O binaların şimdi... Hayır. Yok artık. Arkadaşlar öldüm. İlk defa öldüm. <laughs> Normalde hiç ölmediğim bir oyun bu benim ama yani. Hani 10 kere falan oynasam bir kere falan ölüyorum. <laughs> Sen ölürsen ben de ölürüm yazıp aşağı atlamış. Kıyamam ya. Arkadaşlar sağlık olsun. Olsun, ne yapalım? Yapacak bir şey yok. Bu videomu çok fazla uzun tutamayacağım arkadaşlar, internetim daha gelmediği için. Yavaş yavaş sonuna geliyorum. Zaten bağlantı da koptu gördüğünüz gibi. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.